Ee, yani transfer dönemi kadro yapısı ile ilgili e, tabii ki önemli bir ders aldık. Yani bu üst üste bir anda yaklaşık sekiz dokuz oyuncumuzun eksilmesi bizim için bir ders oldu. Herkesin sağlam olduğunda tabii ki yani kim oynayacak şeyi var. Yani çok elit oyuncular kadronuzda bulunuyor. Orada zorlandığınız yerde bazen de herkes aynı anda olmayabiliyor. Bu sefer de tabii ki kadro yapılanması ile ilgili yani birçok takımın başına geliyor bu dünyada. Yani ilk gelen biz değiliz ama e, tabii ki bununla ilgili de eleştirildiğimiz, doğru veya yanlış eleştirildiğimiz yerler var. E, ona kendi adımıza biz de hep geriye dönüp yargıladığımız kendimizi e, tabii ki yani kadro yapısıyla ilgili neyi daha iyi yapabilirdik diyebildiğimiz e, yerler var. O yüzden e, özellikle biliyorsunuz bu yeni formatta, Şampiyonlar Ligi formatında e, yirmi sekiz Ocak'a kadar bu kadromuzu korumak zorundayız bir şekilde. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ndeki kadro yapımız, oradaki iki tane çok önemli maça çıkacağız. Bu kadro yapısını koruyarak oraya çıkmamız lazım.